Hayırlı işler, hayırlı işler dayı. Hayırlı işler, hayırlı işler. Kolay gelsin. Hayırlı işler, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Ya ne yapıyorsun? Hayırlı olsun.
Merhaba abi. Aa, yeni mi açtınız burayı?
Bizim yazıhane yeni. Bizim yazıhaneye koyman lazım. Yakışır.
Değil mi?
Tabii.
Kuzucuoğulları.
Aynen.
Valla ben de yeni gördüm. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederiz.
Bol kazançlar diliyorum.
İnşallah.
Balıkları bir çekeyim mi abi?
Peki abi.
Başka? Hangi abi?
Bunlar sattık. Bunlar bitti.
Ha, bunlar satıldı.
Bunları sattım İzmir'e.
Ben geç kaldım abi ya.
Geç kaldım.
Değil mi? Bilmiyorum ki. Nasıl abi fiyatları?
Fiyatlar bunlar 3000 lira gitti.
Kasa değil mi?
Kasa. Bu sene balık bol. Bu sene balık ucuz. Sardalya'ya bu sene Allah nasip ederse hamsiyi 100 liradan yiyecek halkımız.
İnşallah.
Niye? Kuzucuoğulları, gırgırları.
İnşallah, inşallah. Dur bakalım. Gelsin balıklar da. Sardalya gelecek değil mi biraz sonra?
Halkımıza bu sene Kuzucuoğlu farkıyla İzmir'in bütün pazarlarına 100 lira balık yedirmeyi hedefliyoruz.
Pazarlara çıkacaksınız ha? İyi.
Yok, biz burada ucuz satacağız.
Ha, burada ucuz satacaksınız. Ama
Piyasa 3 ise biz 1 lira satacağız.
inşallah bu sardalya mı bu?
Bu iri sardalya.
Ha, tersi.
Ada sardalyası.
Bunlar kaçtan gidiyor abi?
Bunlar 700 lira gitti kasası.
Kasa değil mi? Bunlar?
Baba bunu koyma, sonra pazarcılar beni vurmasın.
Ha. <laughs> Kefal. Kefal kaçtan gidiyor ya? Kefal bunlar hep kefal. Kefal. İstavrit.
Ben dişlerimi yaptım geçen sene.
Ayıp oldu. Hayırlı işler abi, bol kazançlar.
Baba bak bu benim söylediğimi koyma ha.
Tamam.
Sonra pazarcıların hepsi beni vurur.
<laughs> Tamam. Abi levrek yok. Abi levrek. Hayırlı işler, hayırlı işler. Kolay gelsin.
Emin abi buldum.
Abi bu ne ya?
Vay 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 abi gelmiş hoş geldin.
Başka ne var?
Ben şeylere gidiyorum.
Buna kıyık ya.
He? Ya tamam al sen. Gel şuradan tuz at azıcık ona Emin abi. Şuradan tuz atsana. Ne gidiyor başka?
Abi levreğin büyüklüğüne bak ya.
Buna buz başına koyma, kıyık altı. Baksana.
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Sağ ol, kolay gelsin.
Kaçtan gidiyor? Levrek kaçtan gidiyor?
3-4, 380 lira kilosu.
Kaç?
380.
380 lira.
Hangisi?
Benim şey ya, Şevket Ali Uğurlu da.
Antika yok.
Ya buca balık hali yaz çıkar. Buca balık hali. Bunlar kaçtan gidiyor?
Kilosu 500 bu. Bu 580. Bu da 650, 700 lira.
650. Büyüklüğüne göre. Tabii.
Gramajına göre.
Tabii. Çipra kaçtan gidiyor abi?
Çipra mı? 350 kilo. Toprak havuzu.
Toprak ha.
Evet canım.
Abi o ne ya? Maşallah bu.
Al bak ha.
Bu ne abi ya? Bu ne? Ne bu balık? Ne balığı?
Granyoz.
Granyoz ha. Kaçtan gidiyor abi bu?
Bu 350 lira.
Kaç?
350 kilo.
Kilo 2000 lira.
350.
350 lira. İyiymiş vallahi. Şu büyüklüğe bak ya.
Bunlar granyoz değil mi? Granyoz.
Onlar depolu.
Ha, bunlar daha ucuz oluyor tabii. Ha. Abi bunları çekelim mi?
Efendim?
Bunları çekelim mi?
Çek abi.
Fiyatlarını söyleyebilir misin?
Söyleyeyim.
Midye değil mi bu?
Evet, midye, isli midye. İsle pişirilmiş.
İş. He. Ne kadar?
Bu 600 lira abi.
Kilo mu?
Bu böyle paket halinde.
Paket ne kadar? Kilo? 1 kilo mu?
Yani yağını süzünce yarım kilo kalır.
Bu?
Bu lakarda, torik lakarda.
Ne kadar? Bu ne kadar?
Bu 850 lira.
Şu?
Bu çiroz.
Kilo ha. Bu ne kadar?
İsli uskumru.
Ne kadar?
Bu 600 lira abi.
600 lira. Bu da midye. Bu?
Bu sade hamsi.
Hamsi.
Bu 600 lira bu da.
600 lira.
Bu da soslusu. O da 600 lira.
600 lira. Şu?
Bu ahtapot.
Ahtapot o ne kadar?
Bu 1100 lira.
Kutusu.
Evet.
Başka değişik burada bu ne?
Onlar Mosko. Onların da kutusu 300 lira.
Bu da aynı değil mi?
Aynı.
Aynı. Bu? Şu neydi?
Bu lakarda aynısı bunun.
Ha, aynı lakırdı. Bu?
O su ürünleri salatası 750 lira. İçinde her şey var.
Ha, karışık.
Evet.
Vallahi güzelmiş ya. Hep dondurulmuş ürünler değil mi bunlar?
Bunlar turşu gibi. Bunlar donuk değil.
Ha, bu vaziyette yeniyor.
Evet, açıp direkt yiyebiliyorsun.
Direkt yiyor.
Evet.
İyiymiş vallahi, güzel ha. Ben dondurmuş zannettim de güzelmiş vallahi. Dondurmuşlar dolapta değil mi onlar?
Evet.
Dolabı da çekeyim ya, dur. Salman ürünleri değil mi burası?
Evet.
Oo, abi burada neler var ya. Bak bak bak. Şu ne?
O panga balığı. Panga balığı, evet.
Bu. Şunlar.
Bu midye. Bu temizlenmiş kalamar.
Midye ha.
Bu temizlenmiş karides.
Kalamar ha. O ne kadar?
Hangisi?
Şu kalamar.
O 950 lira kilosu.
2 kilosu 900.